İyi akşamlar. yirmi dört Kasım Pazartesi sol T V Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. on iki Eylül Cuntası'nın ürünü yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle bir anket yapan Eğitim İş Sendikası, öğretmenlerin düşürüldüğü durumu gözler önüne serdi. A K P iktidarında öğretmenler kirasını ödemekte zorlanıyor, her beş çocuktan biri okula aç gidiyor. Mecliste anlaşma sağlanarak İmralı yolunun açılmasının ardından A K P Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yayman, M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız ve DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit'ten oluşan heyet MİT'in organizasyonuyla adaya uçtu, devlet rahatladı. Ancak bu gidişe katılmayanlara yönelik baskı ve tehditler devam ediyor. Sokak hayvanları ile ilgili en temel aşılama ve kısırlaştırma politikalarını uygulamak konusunda herhangi bir adım atmayan iktidar yine sorumluluğu üstünden attı. İstanbul Valiliği yirmi iki yıldır umursamadıkları halk sağlığı ve güvenliğini öne sürerek sahipsiz köpeklerin beslenmesini yasaklayan yeni bir genelge yayımladı.
Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. on iki Eylül Cuntası Kemalizmi kapamaya hazırlanıyordu. Darbenin ilk yılını Atatürk yılı ilan ettiler. Kemalizmi silerken bolca Atatürkçülük kutlaması yaptılar. Öğretmenler Günü de bu uygulamanın yan ürünlerinden biri oldu. Hedeflerinde milli eğitimi dinselleştirmek vardı. Bu da öğretmenleri dönüştürerek yapılabilecek bir şeydi. O günden bu yana hem Atatürkçülük hem de öğretmenlik mesleği ortadan kaldırıldı. A K P geldi, üzerine tüy dikti. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle öğretmenlerle bir anket yapan Eğitim İş Sendikası öğretmenlerin düşürüldüğü durumu gözler önüne serdi. Buna göre aktif olarak çalışan öğretmenler kiralarını ödemekte zorlanırken ücretli öğretmen adı altında çok derin bir sömürüye maruz kalan öğretmenlerse hayatta kalma mücadelesi veriyor. Öğretmenlerin yarısından fazlası barınma ihtiyacı için kira ödemek zorunda ve kira ödeyenlerin yüzde altmış dördü kira bedelini ödemekte zorlanıyor. Her üç öğretmenden biri kredi kartı borcunu düzenli ödeyemiyor. Öğretmenlerin yarısından fazlası yıl içinde hiç tatil yapmıyor. Dört öğretmenden biri geçinebilmek için ek işlerde çalışıyor. Rapora göre her on emekli öğretmenden yedisi geçinebilmek için çalışmak zorunda kalıyor. Öğretmenlere teslim edilen çocukların hali de perişan. Türkiye'de her üç çocuktan birisi yoksul. Her beş çocuktan biri okula aç gidiyor. Devlet aç çocuklara bir öğün yemek vermekte ayak sürüyor. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e çocuğunu neden özel okula gönderdiğini sordular. Benim kişisel tercih özgürlüğüm diye cevap verdi. Milli Eğitim'de yarattığı tablo bu. Ne kadar övünse azdır.
Türkiye Komünist Partisi yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde bir açıklama yaptı. Komünist öğretmenler bir Öğretmenler Günü'nü daha gerici, piyasacı saldırılarla karşıladıklarını belirtirken holding ve tarikatlar düzenine boyun eğmeyeceğiz dedi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Öğretmenler Günü kutlaması kapsamında öğretmenlere iki yüz liralık hediye çeki verilmesine de tepki gösterildi. Bakanlığın sadakasını kabul etmiyoruz. O çeki Yusuf Tekin'in yüzüne çarpacağız ifadeleri kullanıldı. Mecliste anlaşma sağlandı, İmralı yolu açıldı. Yapılan oylamada A K P, dem, M H P, tip ve EMEP'in oylarıyla İmralı'ya gidiş kararı alındı. A K P Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Yayman, M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız ve DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit'ten oluşan heyet, MİT'in organizasyonuyla adaya uçtu. Devlet rahatladı.
Hayırlı uğurlu olsun. Adaya gidişi oyladık ve e, evet oyu verildi, kabul edildi. Ülkemize, barışımıza katkı sunması dileğiyle.
Ancak bu gidişe katılmayanlara yönelik baskı ve tehditler devam ediyor. C H P'nin İmralı ziyaretine katılmama kararının ardından P K K yöneticisi Murat Karayılan, C H P hata yaptı. Bu hatadan dönmezlerse zarar görürler dedi. Zarardan kastın ne olduğu bilinmiyor. Komisyonun İmralı'ya ziyaretine katılmama kararının ardından C H P'nin Van İpek Yolu İlçe Başkanlığı'na saldırı düzenlenmişti.
Adalet Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM Partisi terörsüz Türkiye sürecini desteklerken destek vermeyen Cumhuriyet Halk Partisi'ni Van'da istemiyoruz. İstemiyoruz. İstemiyoruz.
Meclisteki süreç komisyonunun İmralı'ya gitme kararı Cumhur İttifakı'nı da karıştırdı. B B P Genel Başkanı Mustafa Destici'nin karar kamu vicdanına aykırı çıkışına M H P sizi kimler yönlendiriyor diye cevap verdi. Yandaş basında bu partilerin gitmeme kararının arkasında Fethullahçıların olduğu yazılıp çiziliyor. Bunların anlamı şu, sürecin mimarları bu konuda tam bir mütabakat istiyor. İtirazlara kimsenin tahammülü yok. İmralı'da esas muhatabın devlet olduğu yönünde bir yargı oluşturmaya çalışıyorlar. DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları bu görüşmeler devletle yapılıyor, A K P, M H P ile değil diyerek özetledi bu beklentiyi. Devlet işin içindeyse sürecin dışına düşen de yok hükmünde bulunuyor. DEM eş genel başkanı Pervin Buldan'ın C H P'nin kararının ardından artık ana muhalefet partisi DEM'dir demesi bundan. C H P katılmama kararıyla kendini de silmiş oluyor.
Önemli bir süreç yaşıyoruz şimdi.
Devletten kastın Devlet Bahçeli olmadığı açık ama bu arada süreç Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'ye övgü yağmuru altında devam ediyor. Bu aslında devletin kim olduğunun bir işareti. Başarısızlıkla sonuçlanan Oslo görüşmeleri de MİT Başkanı Hakan Fidan, P K K'li Sabri Ok ve Zübeyir Aydar arasında sürüyor. P K K devletle görüştüğünü sanıyordu. Fethullahçılar bunu gerekçe yaparak MİT'e saldırınca Tayyip Erdoğan çıkıp emri ben verdim dedi. Esas devlettir. Sonuncusunda da bütün organizasyonu MİT üstlendi ama arkasında başka bir devlet var.
Bu arada İmralı ziyaretine katılmak isteyenlere S D G'de katıldı. S D G komutanı Mazlum Abdi, bazı konular var. Örneğin kuzeyli bazı savaşçıların varlığından söz ediyorlar. P K K'lilerden bahsediyorlar. Bunu ancak İmralı çözebilir. Bize söylediklerine göre Önder Apo da Rojava yetkililerinin orayı ziyaret etmesini istemiş. Biz de buna ihtiyaç duyuyoruz dedi. Devletin acelesi var. Mütabakat yolda düzülecek. Açılımın Suriye ayağı da İmralı ziyaretinin sonuçlarını bekliyor. Şiddeti uygulayanların yanı sıra bu şiddete zemin hazırlayan ve göz yuman suç ortaklarını da tek tek açıklamış, şiddet iktidarınızdır, suçlusunuz diyerek pek çok kente çağrı yapmışlardı. Kadın Dayanışma Komiteleri yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü kapsamında hafta sonu başladığı eylemlerine devam ediyor. Hafta sonu K D K'nın çağrısıyla yüzlerce kadın bir araya geldi. Adana'da şiddet iktidarınızı yıkacağız diyen kadınlar hesap sormak için yürüdü. Mersin'de de on altı yaşında öldürülen Hiranur Aygar'ın ailesinin de destek verdiği eylemde kadınlar katillerin en ağır şekilde cezalandırılması için mücadele sözü verdiler. İstanbul'da K D K yalnız, çaresiz, güçsüz hissettirenlere, korkarak yaşamayı reva görenlere inat bir araya gelerek büyük bir gürültü koparıyoruz diyerek eylemi duyurmuştu.
Tenceremizle, tavamızla.
Şişli'de kadın cinayetlerini ve kadına şiddeti protesto etmek için toplanan yüzlerce kadın, katillerden hesabı kadınlar soracak, düzeniniz batsın, kadınlar yaşasın sloganları attılar.
Bu gürültüyü duyuralım onlara dostlar.
Eylemde konuşan Türkiye Komünist Partisi Parti Meclisi üyesi Zehra Güner Karaoğlu, ekonomik ve çalışma koşullarından kaynaklanan eşitsizliklerin de doğrudan şiddet olduğuna dikkat çekti.
Düşük ücretler şiddet. İş yerlerinde iş kazaları, iş cinayetleri şiddet. Şiddet yalnızca fiziksel şiddet değil. Bugün evet biz bununla ilgili toplandık. Kadın cinayetleriyle ilgili toplandık. Ama sevgili arkadaşlar, bunlara bir bütün halinde yanıt vermezsek biz bu iş yerlerindeki şiddetinde, evdeki, okuldaki, evimizde kocamızdan gördüğümüz şiddetinde kurbanı olacağız. Buna karşı mücadele etmemiz lazım.
Ardından söz alan K D K sorumlusu Senem Doruk İnam, yirmi beş Kasım'ın önemini vurguladı ve Türkiye'de ve dünyada öldürülen ve şiddet gören her kadın için sokakta olduklarını vurguladı.
yirmi beş Kasım böyle koca bir yıl içinde takvimlerden sadece ve ama sadece bir gün değil.
Kadınların koruma çığlıklarının nasıl karşılıksız kaldığını anlatan Senem Doruk İnam, hükümetin, iktidarın, bakanların ve düzenin suçlu olduğunu vurguladı. Kadınları hesap sormaya çağırdı, konuşmasını kararlı bir mesajla bitirdi.
Yalanlarınızı tek tek yüzünüze vuracağız.
Her gün ama her gün ölen her kadın için sizden hesap soracağız. Bu şiddet iktidarınızı sizin başınıza yıkacağız, yıkacağız. Evet, duysunlar bu sesi ve korksunlar. Şiddet iktidarınızsa o iktidarınızı tepenize çalacağız.
Açıklamaların ardından kadınların Büyükdere Caddesi boyunca tencere, tava ve düdükleriyle şiddete tepki gösterdiği yürüyüşe çevreden de çok sayıda yurttaş destek verdi. Kadın Dayanışma Komiteleri eylemlerine yarın Ankara, İzmir, Eskişehir, Çanakkale, Denizli, Hatay ve Muğla'da devam edecek. Öte yandan şiddet iktidarınızı yıkacağız diyenler diğer birçok kentte de T K P semt evleri ve il binalarındaki buluşmalarda bir araya gelecek.
Bu görüntümüz Gebze'deki
Mersin'de tarım ilacı zehirlenmesi bu sefer bir gıda tesisinde yaşandı. Mersin Limanı'na sekiz kilometre mesafede bulunan Arbella Makarna tesisinde zehirlenen on dört işçi hastaneye kaldırıldı. Tedavisi tamamlanan işçilerin taburcu edildiği öğrenildi. on dört işçinin zehirlenmesine neden olan olayda işletmede hazır bulunan bir ürün deposunda yapılmış olan ilaçlamanın ardından depoya giren işçiler fenalaşarak ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. on üç işçi taburcu edilirken bir işçi tedbir amaçlı olarak göğüs hastalıkları servisinde tutuluyor. Hazır ürün deposunun boşken ilaçlandığı, sonrasında depoya sokulan işçilerin rahatsızlandığı, zehirlenmenin organik fosforda denilen organofosfat zehirlenmesi olduğu sol T V olarak ulaştığımız bilgiler arasında. Tarımda kullanılan organofosfat türleri yüksek zehirlenme riski barındırıyor ama antidotu yani panzehiri var. Geçtiğimiz günlerde Fatih'te yaşanan zehirlenme olayında kullanılan bileşikse alüminyum fosfitti. Bu organofosfat grubu içinde yer almıyor ve panzehiri de yok. Arbella Makarna iki bin iki yılında Arbel Grup bünyesinde kurulmuş olan Durum Gıda'nın bir markası. Arbel Grup Mersin'de bir uluslararası şirket olarak çalışma koşulları görece iyi bir işletme olarak biliniyor. Kullanılan ilacın niteliği uygun koşullarda yetkin kişilerce kullanılıp kullanılmadığı gibi bilgiler henüz kamuoyuna yansımadı. Firmanın hızlıca kontrolü ele aldığını ve işletmeden olayla ilgili bilgi sızmasını önlediği sol T V'nin edindiği bilgiler arasında. Zehirlenme olayı ile ilgili bir savcılık soruşturmasının başlatılıp başlatılmayacağı henüz bilinmiyor. Öte yandan yurt çapından zehirlenme olayları ile ilgili haberler gelmeye devam ediyor. Bayat, kötü koşullarda depolanmış ya da bozulmuş gıdaların yol açtığı zehirlenmelerle kimyasal zehirlenmeler adeta yarışıyor.
Zehirlenmişler. Yemekten mi, balıktan mı, nedense
Dün akşam Ferizli ilçesindeki Sakarya Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda yemekte verilen konserve balık yüzünden çok sayıda hükümlü zehirlenme şüphesiyle revire kaldırıldı.
Ambulansları takip ediyoruz. Hiç çocuğumuzdan haber alamıyoruz şu an.
yüz kırk bir hükümlü hastanelere sevk edilirken bunların yüz yirmi yedisi tedavilerinin ardından taburcu edildi. on dört hükümlünün ise tedavi ve kontrolleri devam ediyor. Önceki gece ise Adıyaman Besni'de K Y K yurtlarında kalan yetmiş üniversite öğrencisi yedikleri akşam yemeğinin ardından rahatsızlanmış ve gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye kaldırılmıştı.
Dünyanın her yerine gittiğinizde sokakta sahipsiz adam görürsünüz, sahipsiz hayvan görmezsiniz. Sokak hayvanı diye bir şey yok.
Sokak hayvanlarıyla ilgili en temel aşılama ve kısırlaştırma politikalarını uygulamak konusunda herhangi bir adım atmayan iktidar yine sorumluluğu üstünden attı. İstanbul Valiliği yirmi iki yıldır umursamadıkları halk sağlığı ve güvenliğini öne sürerek sahipsiz köpeklerin beslenmesini yasaklayan yeni bir genelge yayınladı. Genelgeye göre sağlık kurumları, eğitim kurumları, havalimanları, ibadethaneler, park ve bahçeler, yol kenarları, oyun alanları gibi alanlarda sahipsiz köpeklere kontrolsüz besleme yapılmayacak. Kararın haşere ve kemirgen popülasyonundaki artışın çevresel kirliliğin ve ekolojik dengenin bozulmasının önüne geçmek, halk sağlığı ve güvenliği açısından karşılaşılabilecek riskleri azaltmak amacıyla alındığı öne sürüldü. Genelgede ayrıca tüm belediyelerden doğal yaşam alanı ve bakım evi kurulması için ayrılan alanlarda projelendirme, ihale ve inşaat işlemlerinin ivedilikle tamamlanması, sahipsiz köpeklerin toplanması, kısırlaştırma süreçlerinin hızlandırılması, rehabilitasyon işlemleri sonrası köpeklerin bakım evi ve doğal yaşam alanlarına nakledilmesinin mevzuata uygun ve gecikmeden yapılması talep edildi. İstanbul Valisi Davut Gül geçtiğimiz günlerde katıldığı bir canlı yayında belediyeleri bu hayvanları toplamaz, biri zarar görürse kendilerine cezai sorumluluk doğacak diyerek hedef almıştı. Gül'ün İstanbul'da kediler fare yakalamıyor sözleri gündem olmuştu.
Hayvanların bir sahibinin olması lazım. Dolayısıyla da ya ben çok seviyorum. Dolayısıyla da
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda.
A B D Başkanı Donald Trump, Müslüman Kardeşleri yabancı terör örgütü olarak tanımlayacaklarını açıkladı. Trump yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş Pazar günü Just the News'a verdiği röportajda bunun en güçlü ve en etkili şekilde yapılacağını söyledi ve son belgeler hazırlanıyor diye konuştu. Müslüman Kardeşler, Orta Doğu'da çok kullanılan kısa adıyla İhvan, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn gibi ülkelerde yasaklı terör örgütü sayılıyor. Bazı ülkelerde ise açık legal bir kimlikle siyaset yapıyor.
Trump'ın benzer bir girişimi iki bin on dokuz yılında da olmuştu. İhvan'ı terör örgütü olarak resmen sınıflandırmayı planladıklarını duyurmuş ama bu konuda bir sonuca varılamamıştı. iki bin on sekiz yılında Amerikan Kongresi'nde bu konuda yürütülen tartışmalarla başlayan süreç bu tür bir yasaklamanın ifade özgürlüğünü baltalayacağını ve A B D'deki Müslüman topluluklara dönük nefreti kışkırtacağını düşünenlerin karşı çıkışlarıyla akamete uğramıştı. Bu adımın A B D'nin ulusal güvenliği için gerekli olduğunu savunanlara karşı bazı A B D siyasetçileri o yıllarda Mısır Cumhurbaşkanı Sisi'nin baskısıyla bu kararın gündeme geldiğini savunmuştu. yedi Ekim sonrasında emperyalist siyasetin hedef tahtasına yerleşen Hamas, Trump tarafından Müslüman kardeşlerin Filistin'deki uzantısı olarak değerlendiriliyor. Öte yandan emperyalizmin kapsamlı Arap Baharı operasyonunda İhvan önemli roller üstlenmişti. O dönemde A K P ve Erdoğan da bu uluslararası hareketle bağlantılarını örtmeye çok çalışmıyorlardı. A K P İhvan'ın bir terör örgütü olmadığını savunuyor ve İhvan bağlantılı gruplara finans ve lojistik destek sağladığı, siyasal olarak da arkasında durduğu örnekler de var. Trump'ın açıkladığı adımlar atılırsa bu destek ve yardımlar nedeniyle Türkiye'nin de başı ağrıyabilir. Öte yandan kökleri bin dokuz yüz yirmi sekize kadar giden İhvan'ın Soğuk Savaş yıllarından başlayarak emperyalist odakların elinde faydalı bir aparat olarak iş gördüğü de biliniyor.
Rabia'mıza sıkı sıkıya sahip çıkmalıyız.
Suriye'de H T Ş rejimi altında mezhepçi çatışmalar derinleşiyor. Humus kentinde Bedevi aşiretlerin iki sivil mahalleye düzenlediği saldırının ardından Ermeni ve göçmen mahallelerinde gerilim tırmanıyor.
دير بالكم دير بالكم.
Humus kentinde cihatçılar ve El-Kaide kalıntısı H T Ş'liler çoğunluğu Alevi ve Hristiyan nüfusun yaşadığı Muhacirin ve Alarman mahallelerine saldırdığı bildirildi. Yerel kaynaklara göre saldırganlar konut alanlarını yağmaladı, çok sayıda aracı tahrip etti ve bölgeye gelişigüzel ateş açtı. Kentteki bazı okulların öğrenciler içerideyken kuşatıldığı, güvenlik güçlerinin mahallelere girişte zorlandığı ifade edildi. Bu arada Suriye'deki İsrail işgali hızla genişliyor. İsrail son bir yılda sekiz yüz kilometre karelik Suriye toprağını daha işgal etti. Yeni işgal edilen yerleri ziyaret eden Başbakan Benjamin Netanyahu, Savunma Bakanı İsrail Katz, Dışişleri Bakanı Gideon Saar, İsrail Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir ve İç İstihbarat Örgütü Şin Bet'in Başkanı David Zini eşlik etti. İşgal altındaki topraklarda İsrail askerlerine hitap eden Netanyahu, buradaki kapasitemize hem savunma hem saldırı açısından çok büyük önem veriyoruz. Dürzi müttefiklerimizi korumak ve özellikle İsrail Devleti ile Golan Tepelerinin karşısındaki kuzey sınırını güvence altına almak için buradayız dedi. İsrail ordusu işgal ettiği bu yeni alanlarda kurduğu küçük askeri üslerle bölgeyi kontrol altında tutuyor ve çevreye keyfi baskınlar düzenleyerek sahada fiili bir hakimiyet tesis ediyor.
Brezilya polisi başarısız bir darbe girişimi nedeniyle yirmi yedi yıl hapis cezasına çarptırılan eski devlet başkanı Jair Bolsonaro'yu tutukladı. Bolsonaro'nun ev hapsinden kaçabileceği endişesiyle tutuklandığı açıklandı. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi ikiye kadar Brezilya'yı yöneten sağcı siyasetçi yeniden seçilme şansını kaybettikten sonra iktidarda kalmak adına darbe planı yapmakla suçlu bulunarak Eylül ayında hapis cezasına çarptırılmıştı. Brezilyalı yetkililer Ağustos ayından beri başkent Brezilya'da ev hapsinde bulunan Bolsonaro'yu yakından takip ediyordu. Davaya bakan Yüksek Mahkeme Yargıcı Alexander de Moraes, Bolsonaro'nun kaçma riski taşıdığını belirtmişti. Bolsonaro mahkemenin yakın zamana kadar itirazlarını incelemesi nedeniyle cezasını çekmeye başlamamıştı. Bolsonaro'nun ev hapsindeyken taktığı elektronik ayak bileği cihazının cumartesi günü gece yarısından hemen sonra kurcalandığı belirtiliyor. Mahkeme kararında bu kurcalamanın ölçüm cihazını kırıp Bolsonaro destekçilerinin yaratacağı kargaşanın yardımıyla kaçmayı planladığını gösterdiğini belirtti. Cumartesi günü yapılan tutuklama Brezilya Yüksek Mahkemesi'nin cezasını çekmeye başlamasını emretmesinden sadece birkaç gün önce gerçekleşti. Latin Amerika'da A B D tarafından desteklenen sağcı siyasetçilerden olan Bolsonaro'nun kaybettiği seçimlerin ardından Yüksek Mahkemeyi feshetmeyi, seçim sonuçlarını iptal etmesi ve orduya geniş yetkiler vermesi bekleniyordu. Savcılık ayrıca Bolsonaro'nun devlet başkanı Lula dahil önde gelen siyasi rakiplerine suikast planladığını belirtiyor. Geçtiğimiz günlerde The Economist dergisinde Küba ile ilgili bir analiz yazısı çıktı. Küresel sermayenin akıl hocalığına soyunan dergi, habercilik adı altında tetikçilik yapmaya devam ediyor. Derginin son sayısında imzasız çıkan Küba haberinde Kübalıların nasıl hayatta kaldıklarının anlaşılamadığı belirterek başlanmış. Devlet kurumlarındaki maaşların yetersizliğinden dem vurularak temel ihtiyaçların bile bu maaşlarla karşılanamadığı iddia edilmiş. Kübalı çocukların ancak Birleşmiş Milletler Gıda Programı olmasa açlıktan ölecekleri öne sürülmüş. Kübalıların günlük hayatta elektrik kesintilerinden dolayı zorluk çektikleri belirtilerek çoğu Kübalının ne gıdaya ne de ihtiyaç duyduğu ilaca ulaşamadığı eklenmiş. Toplu ulaşımdaki sorundan A B D'ye göç eden Kübalılara dek pek çok iddianın bulunduğu yazıda turizmin de derde deva olmadığı belirtilmiş. Yazıda iktidardaki Komünist Partisi'nin özel sektöre sınırlı izin verdiği belirtilirken rejim içinden henüz bir Gorbaçov çıkmamasından üzüntüye kapıldığı belirtilmiş.
Küba'nın yarım yüzyılı aşkın bir süredir başta A B D olmak üzere emperyalizmin ablukasında olduğu bir gerçek. Kübalı devrimciler bu zorlu koşullar altında var olma mücadelesi veriyor. Ülkeye dair yalanlar yaşanan bazı zorluklarla bulamaç haline getirilerek ülkede bir kaos ortamı olduğu iddia ediliyor. Bu durum A B D'nin genel olarak bölgede uyguladığı müdahale programının bir parçası olarak görülebilir. Elbette Amerikan sermayesinin hemen yanı başında kendisine boyun eğmeyen bir iktidara yönelik biriktirdiği kinin de etkisi büyük. Yaşanan her zorluğa rağmen devrimci Küba halkı emperyalistleri üzmeye devam edecek. yirmi dört Kasım iki bin on beş tarihinde Rusya Hava Kuvvetleri'ne ait Suhoy Su yirmi dört tipi uçak sınır ihlali yaptığı gerekçesiyle Türk Hava Kuvvetleri tarafından düşürüldü. Sürmekte olan Suriye İç Savaşı'na Suriye Devleti'nin talebiyle dahil olan Rusya bu dönemdeki ilk ciddi kaybını bu olay neticesinde yaşadı.
Düşüyor değil mi?
Türk Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre Türk hava sahasını ihlal eden uçak beş dakika içerisinde on defa uyarılmasına rağmen sınır ihlaline son vermeyince angajman kuralları gereği iki Türk F on altı uçağı tarafından vuruldu. Uçak Suriye Türkmen ordusunun kontrolündeki Bayırbucak bölgesine düştü. Uçaktaki iki pilot paraşütle atlamasına rağmen pilotlardan biri Suriye Türkmen ordusuna bağlı onuncu Tümen tarafından öldürüldü. Diğer pilot sağ olarak Lazkiye'deki Rus üssüne ulaştırıldı. Helikopterle pilotlar için düzenlenen arama ve kurtarma harekatı sırasında muhalifler tarafından bir Rus helikopteri düşürüldü. Olayla ilgili açıklama yapan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, olayın Rusya ve Türkiye ilişkileri bakımından çok ciddi sorunlara neden olacağını, Türkiye'den özür beklediklerini söyledi. Başta turizm olmak üzere doğalgaz, petrol ve ham maddeler açısından Rusya'ya bağımlı olan Türkiye için bu olayın sonuçları gerçekten büyük oldu. Rusya'nın talebi olan resmi özür ancak yirmi yedi Haziran iki bin on altı günü gelirken bu süreç sırasında Türk mallarının Rusya'ya ihracatı yasaklanmış, Rus turistlerinin tatil planları iptal edilmiş, vizesiz giriş çıkış sona ermiştir. A K P'nin resmi tarih yazımı bu olayı on beş Temmuz darbecileriyle bağdaştırmaya çalışsa da o dönem başbakanının stratejik derinlik sahibi Ahmet Davutoğlu olduğunu hatırlatalım. Sonrasında A K P rejimi Rusya'ya diyet olarak Kremlin kapılarında ayakta bekletilerek aşağılanmış ve S dört yüz almak durumunda kalmıştır.
Был саммит с участием Макрона и Меркель. Но вот Эрдоган.
Sol T V'nin yirmi dört Kasım Pazartesi günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz sol T V'de olsun.